Selam arkadaşlar. 10 Ekim 2025 sabah suyundaydık. Kullanmış olduğumuz rapala Yazuri, zargana sıkıntısı var. Kuyruksuz zargana ile geziyoruz. 6 kulaç misina bırakıyoruz. 80-60-40 takım. Genelde uzun oltacılar bilir. 80-60-40 4 kulaçta kurşundan sonra veriyoruz. Şimdi lodos başladı. Balık kesildi ama sabahleyin 7 ile 7.30 arası yem yetiştiremedik. Malum zargana piyasası bayağı bir şu anda fazla gidiyor. Halde bile balık yok. Dolayısıyla kuyruksuz, şekilsiz, şemalsiz ne varsa onu kullanmaya çalışıyoruz. Bugünkü kısmetimizde bunlar vardı. Hava hafiften lodasa çevirdi. Şu anda çok fazla bir şeyimiz yok. Yemimiz de kalmadı. Yavaş yavaş avı sonlandıracağız. Yer Bayramoğlu. Oltası suda olana rast gelsin. Bu Samsun Sporlu. Bu Bursa Sporlu. Bu Trabzonsporlu. Bu Galatasaraylı. Bu Fenerbahçeli.
Beşiktaş yok mu içinde?
Yok.
Neden yok?
Beşiktaşlılar oltaya gelmez.
Ha.